Arkadaşlar merhaba. Bu bizim ikinci videomuz. Benim adım Muhterem. Bu tarz sizin için kıymetli olabilecek, evinizin ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz, ailenize daha sağlıklı, daha konforlu bir yaşam alanı sunabilmeniz için kritik bilgiler var arkadaşlar. Bu bilgilerden birkaçını ben sizinle zaman zaman paylaşacağım. Şimdi ilk videomuzu izlediniz. İlk videomuz kıymetliydi, önemliydi. İkinci videomuz arkadaşlar daha önemli. Şu anda sizlere çay nasıl doldurulur? Evet, yanlış duymadınız. Çay nasıl doldurulur arkadaşlar? Bundan bahsedeceğim size. Dur, aynen.
Kesemeyeceğim şey.
İlk öncelikle elimize alıyoruz çaydanlığı arkadaşlar. Eğer bu soldakinden fazla dökerseniz problem yaşayabilirsiniz. Nasıl problem yaşayabilirsiniz? Acı gelebilir. O yüzden dengeli bir şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Açık mı içersin, kapalı mı içersin, şeker kullanır mısın? Bunlar senin derdin hemşerim. Kendin çözeceğin onları. Şimdi şunu şöyle koyuyoruz. Evet. Eğer arkadaşım sen çayı şekersiz içiyorsan, bak burası çok önemli. Eğer şeker kullanmıyorsan buraya kaşık koymana gerek yok. Eğer ben şekerli içiyorum diyorsan hemen bir tane kaşık koyacaksın. Bu tamamıyla senin tercihin. Nasıl istersen onu öyle yapabilirsin. Bir sonraki videomda çok daha kıymetli şeylerden bahsedeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.